Merhaba arkadaşlar, ben Nolisence'den Karadut, yanımda da Velo. Dead Space üçe devam ediyoruz.
Hı hı.
Hala oradan mı gidiyoruz?
Az önce geri gittiğimiz yollara.
Oradan mı gidiyoruz?
Ha dur. Hangi yoldan? Dur şu yoldanmış. Tamam pardon. <laughs>
Aha gel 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 gel. Gel.
Ne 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 ne.
Robot. Tam oraya koy.
O cidden. Nasıl buldun?
Bilmem.
Ve seninkinin içine bıraktım.
<laughs> O kapıyı bulacağız abi.
Er ya da geç. Ya da olmasa daha sonra çıkacak bir kapıya yaparız onu.
Ya tekrar yaparız da o kapı benim içimde kalacak yoksa. Velo.
<laughs>
Gelir misin yukarı?
Sen aşağı gel. Ya adam gelir misin buraya?
Geliyoruz.
Aa pardon. Kapı açıkmış. Adam şimdi gelmen lazım.
Oradan olduğuna emin misin?
Değilim.
Önce ben geçeceğim.
Diyor.
Oradan değil, oradan değil, oradan değil. Aşağı gel.
Niye?
Orası yeni açıldı çünkü. O kapıyı bulacağım abi. Bu arada biri bana Steam'den yazıp yazıp duruyor.
Sen de ona yaz.
Ege olma ihtimali var.
Ee,
Dietso'da olma ihtimali var.
söyle orijinden yazsın.
Orijin yok ki.
Alsın. Merak ediyorum. Bu oyunu şimdi, bu oyun şu anda Origin, e, Origin ya.
Ha.
Bunu ayrıca Steam'e non-Steam game olarak eklesek, Shift Tab yaptığımızda Origin interface'i mi açılır, e, şey mi?
Buldum. Çekil. Nasıl koyacağım? Ha, koydum. Ee,
Hmm.
çevir şunu. Ha.
Ha. Ne var şimdi içeride?
Wow. Bir şey canlanacak gibi oldum. Oh yes. Rad, ra, rotator cuff modül var burada. Ama inventory'yi boşaltmam lazım.
Benim inventory hiçbir zaman dolmuyor biliyor musun?
Niye?
Bilmem.
Ben de istiyorum. Nereye attın rotator cuff modülü? Ha.
Bir, her, pardon, adam alamazsın çünkü sen Mass Effect üç oynamıyorsun.
Ha ha ha. Upgrade circuit var.
Hı hı, aldım bile.
Ben alamıyorum çünkü dolu.
Ne veriyor? Artı bir reload art.
Evet, bana verdiğin bedava item için teşekkürler.
Ne?
Bana verdiğin bedava item için teşekkürler.
Bedava item derken?
Bana bir item yollamadın mı? Bedava.
Ha, bir şey değil canım.
Ne yolladın?
Medkit.
Zaten ben durmadan tankladığım için ihtiyacım oluyor. Hadi.
Nereden, buradan mı? Heh. Şu inventory'yi boşaltalım. Tamam. Tamam. Um, şimdi weapon upgrades. Oy, kulağım kaşındı. Heh. Tamam. Bir de ne almıştık biz ya? Bu değil. Ay, hapşıramadım.
Kusacak gibi oldum tam tersi.
Evet, kusacak gibi oldum azıcık.
<laughs> Hadi adam.
Oy oy, ne oluyor?
Hadi.
Ben bir şey yaptım yanlışlıkla. Ha. Ben yeni aldığım item nereye koyacağım bulamadım.
Nasıl yani nereye koyacağını? <laughs> Şu anda da random random itemlar alıp kafana fırlatıyor, kafana atıyorum.
Şu an attachment yapıyorum kendime.
Ups.
Tamam.
Keşke Friendly Fire açık olsa.
Hadi be.
Niye?
Yüz kere ölmüştün o zaman.
Kim yüz kere ölmüştü? Sen mi ben mi?
Sen.
Niye?
Bilmem.
Sen Friendly Fire yapar mıydın?
Çıkamadım Velo. Velo.
Daha fazla uzaya ihtiyacım varmış.
<laughs> You need more space.
Hadi.
Bir dakika bekle, bir dakika. Ha, geldim.
İkiye mi üçe mi çıkacağız bilmiyorum. Ben sadece çıktım.
Bakayım. E, e.
Ve daha yukarı çıkacakmışız.
Cidden kat seçeneği var mı?
Neyse. Evet. Yalan mı söyleyeceğim?
Bu ne lan? Neydi o aldın?
Hiçbir fikrim yok.
Sonra bana ninja diyorsun.
Ama o text log'tu lütfen.
Tek nokta olsa yazı çıkardı. Anahtar da o, bir yerin anahtarıydı.
Ya her neyse işte.
O zaman gel asansöre. Ding dong, iç çamaşırları. Yerde ne yazıyor?
<laughs> Kafa uçma.
My time to go.
You found me.
Benim gitme zamanım.
Stupid, ain't it? I just wanted to live, and now that I'm the only one left, I couldn't give a shit. With all this time alone, I realize it's just like Sam said. I'm a lazy prick who never
Congratulations, you found me.
Korkunç abi. Nerede yazıyor?
Asansörün hemen çıkışında.
This one's for you.
Burada şey var.
Ne var?
Wow. Böyle duvarlarda şeyler var. Sen pat- patlat dediğin bombalar var.
Ne var? Nerede göremiyorum.
Ben patlatıyorum çünkü hepsini. Scrap metal. Ee daha daha ne yapacağız abi?
Şuradan yukarı.
Nereden yukarı? Ha, geldim. Atlamak istiyorum. Hayır.
Jump for it.
Space'le atlanmıyor da.
Çünkü çünkü ölü lütfen.
O ne lan?
Böyle hangisine basıyorsun ki ben anlamadım.
Sağdakine bas.
Sağdakine basayım.
Ya da dur. Ah, bir saniye uzak dur. Uzaklaş. Sen soldakine bas. Waiting. Dur. Bir şey basma.
Tamam.
Dur. Ee, ha.
Ha.
Basılı tutacakmışız.
Oha.
Oha.
Inventory boşalt abi.
Kim?
It took me a while, but I realize now why we couldn't be allowed to live. So if you found this and you're still alive,
Ninjalıyorum sen dropladığın her bir objeyi.
Ne güzel, ben bunları alayım.
do my part. Computer. Blow all remaining
Hatta inventory dolu. Senin inventory niye bitmiyor böyle?
join up.
<laughs> Şu anda dolu biliyor musun?
Cidden mi?
Evet.
Aman tanrım, bir ilk yaşıyorum.
Merak etme, az sonra hepsi boşalacak.
Wow, merhaba. Geliyor musun aşağı?
Hayır.
Peki.
Fuck you.
<laughs> Hayır dedin. O ne lan?
Tamam o zaman sen orada geberirsin adam. Benim umurumda değil.
Amına, ben burada yaratıklarla mutluyum. Nasıl olsa tek atıyorum.
Ben de tek atıyorum.
Tüh. Müzik çok eğlenceli abi.
Ee, düşman yok, bir şey yok.
O yüzden aşağı gelmen lazım.
Birinci kata.
Üçte miyiz biz?
Bire git.
Ya iki değiştiyse?
Bilmem. İkiye gidelim o zaman. Bir bakayım da. E, buradan devam edeceğiz.
Buradan mı? Emin misin? Son kararım mı?
Evet.
Koş Forrest koş. Wow, böyle arkada yaratıklar var. Artık yok. Topuğuna sıktım, hepsi öldü.
Seninki splash damage falan mı vuruyor?
Abi benimki nereden vursam vur tek atıyor gibi bir şey var. Hadi geliyorum yukarı.
Ding dong. Kaç dakika oldu Velo?
Aa, yedi kırk sekiz kaldı.
Neymiş? O ses neydi lan?
The fuck? Witch.
Malladım.
Bu benim, bu benim eserimdi.
Ve öldüremedin. Tebrik ediyorum seni.
Şimdi öldürdüm.
İki vuruşta. Ben tek atıyorum. Arada fark var.
Çünkü ben yüz elli tungstenlik silahlar inşa etmiyorum sen gibi.
Para olunca kıyabiliyorsun. Wow. Eriyorum anam. Velo, med medkit'in var mı?
<laughs> Sen hepsini bırakmıştın en son.
Tamam, öldürdüm.
Bir tane weapon bench bulalım ya.
Niye? Aynen şu şeyleri veriyor. Velo, bombacı geliyor. Ben bombayı sana bıraktırıyordum. Yine geldi. Uh-oh, tanrım.
E dokunma dedin, dokunmadım.
O kadar dibinden nasıl öldüreyim o hayvanı?
O kadarı sana kalmış.
Yazık oldu zavallıya. Oh yes. Yakında da dövüyorum, uzakta da dövüyorum. Ben çözemedim.
Benim bu silahın adı e, neydi? Benim bu silahın adı kompresör değil, mikrodalga olmalı.
Niye?
Çünkü düşmanları kızartıyor.
<laughs> Bence fırın yapsınlar.
<laughs> Mikro, mikrodalgada bir fırın değil midir?
Olabilir. Radyo dalgalarıyla mı pişiriyor senin silahın?
Ha.
Ha.
Radyo dalgaları da elektrikli olmuyor mu?
Öyle mi oluyor?
Yani en azından elektrik kullanarak yapılmıyor mu?
E yani sonuç olarak.
<laughs>
Objective complete.
Yaşasın.
Well, yeah, Tucker had a nice pile of salvage.
Müzik kesildi.
Good. I'm headed to the aft section now to check out that shop. Hopefully it's not a piece of shit.
Inventory'm full ya.
Bir dakika. Geldim. Arf Station'a mı gidiyoruz şimdi? Bu mudur yani? Ee,
Açıl susam açıl.
ee,
Susam açıl susam. Susam susam açıl.
Susam Sokağı açıl.
Susam açıl.
Bak oldu. Susam Sokağı açıl diyeceksin abi.
Oh yes. Işık gözlerimi...
Aa.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Cam var oğlum orada. Cam cam.
Cam mı var?
Evet.
Tertemizdi.
Ha?
Tertemizdi ama.
Artık değil. Cam varsa lazer nasıl oraya kadar gidiyor?
<laughs>
Ha ne bileyim, camda kırılması falan lazım değil mi? Gemiyi mi tamir edeceğiz?
Evet.
Aa, ben istemiyorum ya. Bence biz burada... Hop! O neydi lan? Aha! Velo!
Ölümsüz.
Velo seninki geldi Velo.
İki, ikincisi
Kapı açık, gir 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 gir. Torque lazım Velo.
inventory full.
Inventory full. Aldın mı?
Hayır.
Aldım. Military engine. Bu arada torque lazım. Demek ki bize workbench lazım. Demek ki diğer kapıdan gireceğiz.
Bence
Diğer kapı Velo, diğer kapı. Gel buraya. Aman tanrım. Neredeler? Aha gitmişler. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçıncı kata çıkıyoruz? İki mi?
yüz elli bir.
Velo sana arkana elektrik veriyorum.
I found the crozier, and it's, well, it's a piece of shit.
Bana bırak. Bende sniper var.
What'll happen?
Aa, maalesef.
The repair bay on your own, though.
Bırak.
Kaçtı lan yine.
If I can build a remote relay, I can plant it on the hull.
Bu ne? Bir şey call dedim Velo. Velo korkuyorum. Velo geliyor.
Call me maybe.
Ha?
Call me maybe.
Cargo lift, bence yukarı çıkabiliriz önce.
Bakayım objektif hangisi?
Üstündesin zannettim biliyor musun?
Tamam, ben gidiyorum.
Aa, aşağı mı iniyoruz, yukarıya mı gidiyoruz? Velo gel gel. Tipine sıçayım. Ben bunu alayım. Nereye gidiyorsun? Velo arkandan geliyorlar.
Bu arada burada kilitli bir kapı var.
Kilitli kapılar benim uzmanlık alanımdır.
Ama hayır, öyle kilitli değil.
Nasıl kilitli?
Hani you shall not pass mantığıyla kilitli.
Merak etme, onlar da benim uzmanlık alanımdır.
Oha. Mor item aldım Velo.
Geliyorum.
Aşağıdan mor item aldım. Sana da gelmiş olabilir.
Bana bir şey gelmedi.
Gel yukarı.
Bana bir şey gelmedi adam.
Ha, o zaman bir aşağı inip bak.
Nerede?
Orada geliyorum bir dakika.
Bizi rahat bırak lütfen. Birazcık özel zaman istiyoruz.
Hayır. Yaşadınız mı özel zamanınızı?
Hayır.
Şuradaydı, şuradaydı. Oha, ölmemiş lan.
Ha ha, ben öldürdüm.
Şuradaydı.
Yok öyle bir şey. Ne aldın? Adı ne?
Aa, bilmem ne part. Ya electric circuit part mı öyle bir şey. Ama üç tane istiyor. Bir tanesini bulabildim. Gel.
Ha, etrafta bir yerde buluruz geri kalanını.
Gel.
You shall not pass nerede?
Şu kapı işte.
Dolmuş bu arada zaman.
Tamam. Gel sen. Ve bravo.
<laughs>
Bravo. Cidden bravo.
Azıcık yükseldim ama. Dur, hareket etme, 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 hareket etme.
Hadi be. Hadi be. Sürpriz, aşağıda değilim.
Tamam, sen bitir adam. Ben hiçbir yere hareket etmiyorum. Gelmiyorum. Sen, sen ben gelmeden oyun.
Oh yes. Böyle böyle bunu görmen lazım. Bunu görmen lazım.
Neyi görmem lazım?
Çabuk gel. Yok olmadan gel. Gel gel gel. Şunu görüyor musun?
Neye?
Karşı boruya bak. Karşı boruya bak.
Hangi boru?
Şu canavarların çıktıkları boru. İkinci kata. Borunun içindeki, içindeki ışığı görüyor musun böyle?
Gitti. Borunun içinde ışık mı var? Bir oraya ateş etsene. Nereden bahsediyorsun sen?
Şuradan.
Orada ışık mı var?
Gözükmüyor mu sende?
Şu mu?
Ding dong. O değil de bölümü bitirek.
Bitir.
Bitiren bekle. Bir şeyler var. Aha! Workbench! Allah'ım, inventörünün boşaldığı an.
Allah'ın inventory'si mi varmış?
Varmış. Oo, bot da gelmiş. yetmiş dört tungsten abi. Oy.
Maalesef kırk sekiz var benim.
Tung, tungsten yüz on oldu.
Tungsten seksen bir oldu. O kadar.
Tamam. Military Engine ne yapıyor?
Tüfek.
Reload'u deli arttırıyor.
Hayır, o tüfe, tüfek military engine dediğin şey.
Ha. Klipi artıyor, damage'ı az, azıcık düşüyor ha. Şurada taramalı tüfek mi senin dediğin normalde kullandığımız?
Evet. Benim hep kullandığım.
Tamam.
Oha, adam.
Ha.
Adam. Şey, elektrik charge yerine şey yapıyorum. Medic support. Ne yapıyormuş biliyor musun?
Ne yapıyormuş?
Ee, sen kendini heal'lediğinde ayrıca dostun da heal'leniyor.
Oha, süper.
S- e, şey, sen de ondan alsana.
Dur alırım bir dakika. Tamam, bölümü bitiriyorum ben.
Bitir.
Pekala arkadaşlar, bir, bizden bir bölüm daha izlediniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Artık farklı farklı bitirme ön... Aha, Velo, item buldum.
Ne item'ı?
Status support.
Dur, nerede?
Burada.
Aa, stasis support.
Ne işe yaradığına bak, bana söyle ve bölümü bitireyim artık. Yeter. Kaç dakika oldu?
Bakayım hemen. Geç. Hmm, neymiş? Ha, bu da stasis pack kullandığında dostunun stasisini dolduruyormuş.
İyiymiş. Tamam.
Yani Medic support al da çok işe yarıyor adam. Ha?
Tamam.
Hadi.
Pekala arkadaşlar, bizden bölüm daha izlediniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay diyeceğim böyle.
Hoşça kaldık. Ne?
Bay bay diyor mu?
Bay bay.
Peki.